Evet değerli dostlar, bir videoyla daha karşınızdayız. Bugün kökleme dikilen bir fındık bahçesindeyiz. Görmüş olduğunuz gibi ocak olarak sökülüp bir başka bahçeye dikilen fındık bahçemizde yaklaşık 3. yılı olması lazım buraya dikileli. Ocaklar tahminime göre 6-7 yaşında olabilir. Gördüğünüz gibi kesildikten sonra hiç müdahale edilmemiş olan ocaklarımızda ana dalların tepe vurumları bilinçsiz bir şekilde yapılmış. Görüyorsunuz. Buna rağmen ortadan yeni sürgünler patlatılmış. Evet, şimdi Hasan abi çıkarılacak dalları kesecek. Gördüğünüz gibi eski olan köklerin hepsini alacağız. Bu yomra sivrisi. Yomra sivrisinde biliyorsunuz çok dala ihtiyacımız yok. Sağlıklı iki kök bize yeterli olacak. Budamasını da yapabilir misin?
Evet, şimdilik Hasan abi 4 dal uygun gördü. Bunlarla yolumuza devam edeceğiz. Tepe vurumlarını yapıyor şimdi. Evet, bir sağa bir sola vurum yapıyor. Evet, görmüş olduğunuz gibi ocak artık kendine geldi ve bundan sonra daha sağlıklı bir gelişim sağlayacak. Kökleme fındık dikiminde dikkat etmeniz gereken, zamanınızı boşa harcamamak için arkadaşlar kesinlikle diktikten sonra köklerinizi, eski anaçları komple kesmenizi şiddetle tavsiye ediyoruz. Yoksa bu şekilde 3 yılınız boşa gider. Şöyle kestiğimiz yerlere de bir gidelim. Gördüğünüz gibi 4 dal. Burada 3 dal bırakmışız. Aslında şuradaki dalımız mesela kök sağlıklı. Ona rağmen bıraktık. Genel anlamda bu şekilde bir bahçeye sahip. Bizi izlemeye devam edin.